Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak İzmir'in su altında kalma tehlikesi hakkında konuşacağız. İzmir'in bir kısmının gelecekte sular altında kalma riski, küresel ısınma ve deniz seviyesinin yükselmesi nedeniyle sıkça tartışılan bir konu. Bu durum, İzmir'in coğrafi konumu, kıyı şeridi uzunluğu ve zemin yapısı gibi faktörlerden etkileniyor. Neden İzmir sular altında kalabilir? Küresel ısınma ve deniz seviyesinin yükselmesi, buzulların erimesi ve okyanus sularının ısınmasıyla deniz seviyesi yükseliyor. İzmir gibi kıyı şehirleri bu durumdan doğrudan etkileniyor. Zemin çökmesi, İzmir'in bazı bölgelerinde zemin çökmesi sorunu yaşanıyor. Bu durum, deniz seviyesinin yükselmesiyle birlikte kıyı şeridinin daha hızlı ilerlemesine neden olabilir. Kıyı erozyonu, dalgaların aşındırması sonucu kıyı şeridi gerileyebilir. Bu da deniz suyunun karaya daha fazla ilerlemesine yol açabilir. Hangi bölgeler daha riskli? Küresel Denge Derneği'nin raporlarına göre, İzmir'de Karşıyaka, Balçova gibi bölgeler deniz seviyesinin yükselmesinden ciddi şekilde etkilenebilir. Ayrıca, Gediz Nehri yatağının değiştirilmesi nedeniyle oluşan sulak alanlar ve kıyı şeridinin büyük bir kısmı da risk altında. Ne gibi önlemler alınabilir? Küresel ısınmayla mücadele, sera gazı emisyonlarının azaltılması ve sürdürülebilir enerji kaynaklarına geçiş, deniz seviyesinin yükselmesini yavaşlatmak için en önemli adımlardandır. Kıyı şeridinin güçlendirilmesi, dalga kıranlar, setler ve doğal bariyerler gibi yapılarla kıyı erozyonunun önüne geçilebilir. Şehir planlaması, kıyı bölgelerinde yapılacak yeni yapılaşmalarda deniz seviyesinin yükselmesi göz önünde bulundurulmalı ve riskli alanlarda yapılaşmaya izin verilmemelidir. Farkındalık yaratma, iklim değişikliği ve etkileri hakkında toplumun bilinçlendirilmesi, alınacak önlemlerin etkinliğini artıracaktır. Sonuç olarak, İzmir'in tamamının sular altında kalacağı kesin bir ifade kullanmak doğru olmaz. Ancak, küresel ısınma ve deniz seviyesinin yükselmesiyle birlikte bazı bölgelerin risk altında olduğu bir gerçek. Bu nedenle hem yerel hem de uluslararası düzeyde alınacak önlemlerle bu riski azaltmak mümkün. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.